Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kripto para piyasası düşüşlerle mücadele etmeye devam ediyor. Toplam piyasa değeri son 24 saatte yaklaşık %4 düşüşte 2,26 trilyon dolara geriledi. Bu nedenle düşük fiyatlarla satın alınabilecek en iyi 5 altcoin listesini bir araya getirdik. İşte düşük fiyatlarla alınabilecek en iyi 5 altcoin. Birinci sırada Decentralized Social yani DESO var. 132 dolarla DESO listemizin ilk sıralarında yer alıyor. Mevcut fiyatı son 24 saat içinde %40'lık bir artış ve geçen hafta ise %33'lük bir artış gerçekleştirdi. Bunun üzerine toplamda son 30 günde %73 arttı. DESO şu anda büyük bir rally yapıyor. Ancak aynı zamanda Haziran ayında belirlenen tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 198,68 doları da geçti. Başka bir deyişle mevcut rallinin devam etmesi için hala zaman olabilir. Listemizin ikinci sırasında Syscoin yani SYS var. SYS bir ayı piyasası sırasında kripto para birimi rallisinin bir başka nadir örneğidir. 0,750.928 dolardan son 24 saatte %5 ve geçen hafta %30 arttı. Ayrıca geçen ay %77 arttı. SYS'nin göstergeleri devam eden bir ralliye işaret ediyor. 30 günlük hareketli ortalaması yani kırmızı çizgisi 200 günlük ortalamasından yani maviden daha yükseğe çıkmaya devam ediyor. Bu da yeni bir seviyeye ulaştığını gösteriyor. Aynı zamanda göreli güç endeksi yani mor renkte 50 civarında seyrediyor. Diğer bir deyişle pazarı şu anda aşırı pişmiş ve yeni girenlere yer olduğunu gösterebilir. Listemizin 3. sırasında Cardano yani ADA var. ADA şu anda 1 dolar 22 sent seviyesinde fiyatlandırılıyor ve geçen güne göre %6,9 düşüş yaşadı. Ayrıca geçen hafta %14 ve geçen ay %40 düştü. ADA'nın göstergeleri bir çöküşün dibine yaklaşıyor olabileceğini gösteriyor. 30 günlük ortalaması 200 günlük seviyesinin daha da altına düşüyor ve dibe yakın olabilir. Bu arada RSI 40'a doğru ilerliyor. Cardano dibe ulaştığında elbet alım baskısı oluşacaktır. Cardano platformunun yavaş büyüyen gelişimiyle desteklenen gelecekteki beklentileri sağlam kalıyor.
Dördüncü sıramızda Ripple var. Ripple son 24 saatte %5,7 düşüşle bugün 78 sente geriledi. Ayrıca geçen hafta %5 ve son 30 günde %35 düştü. Piyasanın geri kalanında olduğu gibi Ripple da geçen ay kademeli olarak düşüyor. 30 günlük ortalaması 200 günlük seviyesinin altına düşerken RSI 40 seviyelerinde seyrediyor. Piyasanın yakında toparlanacağını varsayarsak, yani bu şu anda büyük bir varsayım, güçlü bir toparlanma için iyi bir konumda olacaktır. Listemizin sonuncu sırasında Shiba Inu yani shib var. Shib şu anda 0,00003305 sent. Son 24 saat içinde %4'lük bir düşüş. Ayrıca geçen hafta %10 ve geçen ay %36 düştü. SHIB'in göreli güç endeksi 45 civarında seyrediyor. Bu 30 günlük ortalamasının 200 günlük seviyesinin altına düşmesinin de önerdiği gibi şu anda biraz fazla satış baskısının olduğunu gösteriyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.